Babacığım.
Merhabalar. Merhaba. Bence güzel.
Benim boyum yetişmiyor.
Hı. Ha.
Oo, bunlara mı yedin?
Ha. Beğenemedin mi? Çikolata. Petito. Nereye gidiyoruz?
Annemin diplomasını almaya.
yirmi senenin sonunda annem liseyi bitirdi.
Evet.
Şaka şaka. iki sene.
Kaç sene sürüyor ya benim okulu bitirmem? Dört mü? Beş mi? Altı mı?
on bir sene sonra okulum bitiyor.
Kaç yıl?
Hı?
Kaç, kaç yıl?
on bir. on bir yıl.
Çık.
Artistik yapıyor ya. Anne, ne düşünüyorsun yirmi senenin sonunda okulu bitirdin? <laughs> Biniyoruz C üçümüze. Öf, sıcak. İlkbaharın ortalarında havanın böyle sıcak olması normal değil. Tamam.
Nom nom nom.
Canlı yayın mı yapacaksın?
Nom nom nom.
Ha?
Canlı yayın mı yapacaksın?
Canlı değil bu, cansız. Nasıl ama?
Çok güzel.
Dört dörtlük alıyor. Tak kamerayı.
Ön işim gösterecek. Uhu.
Gözüme kadar soktun ya.
Tırın. Lan kamera sabit dur oğlum. Allah düşecek. Sorun yok. Sorun yok.
YouTube'a mı yükleyeceğim?
Evet.
Abi bu da diyecektir.
Anne bir yavaş git ya, ağır git.
Son değil yani mesele. Mesela yani şu an böyle hani görüntüde hani belki
Elinde tut.
Hayır.
izleyicilerimiz ilk baktığı zaman hani İHA'lar ve SİHA'lar bölgede uçarken tesadüfen gördüler ve hemen müdahale ettiler değil.
Hani bu arka kamera çalışmıyordu? Çalışıyor.
Bu e, Türk Silahlı
Arka kamera çalışmıyor. Ön kamera çalışıyor.
Ha, ön kamerayı.
Kuvvetleri'nde, MİT'in de çok uzun yıllardır. Bakın bu gerçeği görmek lazım.
Tekrar aktif etmiş.
Ülkeniz ne kadar güçlüyse, sahada ne kadar varsanız size
Beyin gidip geliyor. O yüzden.
Sen
istihbarat akışı da o kadar fazla olur. Ne kadar varsanız oradaki yerel insanlarla, halkla da
Araba geliyor ya.
Annem iki yüz sefer sınav yaptı.
diyaloglarınız o kadar fazlalaşır ve insanların size güveni de artar.
Hemen kazandı.
Mesela Hakurk'ta, Haftanin'de, Zap'ta proxy'ler kurmaya başladık.
Olabilir.
O bölgedeki e, köylüler de artık sizinle
Olamaz.
Polis var.
irtibata geçiyor ve sizle bilgi paylaşımına başlıyor. Çünkü eskiden on ikinci kilometredeydiniz, e, şimdi otuz altıncı kilometreye geldiniz ve şimdi otuz altıncı kilometreye kadar olan bölgede köyler devamlı sizle irtibat halinde ve burada e, şunu
Araba sürmeyi de öğrenmiş. Artist.
ya kendini çeksene, beni niye çekiyor?
unutmamak lazım. E, MİT'in sadece havadan tespiti değil, aynı zamanda yerelde de e, hareketini ve teknik takibi de önemli.
Sen diplomayı almaya gidiyoruz. Okulu beraber bitirecektik arkadaşlar.
Ve e, zaten e, Sofi Nurettin'in o bölgede olduğu ve o bölgeden Sincar'a gideceğine dair e, istihbarat bilgilerinin
yirmi senedir liseye gidiyor.
Üniversiteye geçmeyecek.
geldiği bir
Ben zaten size küstüm babamla.
Üç sene, üç.
Demokrasi otogarında dönüş yoğunluğu bugün de
Üç senede bitti.
Ha, üçmüş.
devam etti.
Ya.
otuz sene yani.
İndirin.
Tabii tabii.
Bireysel emeklilik fonlarınızın getirisini anlık takip Denen gücü.
Bugün niye hiç müzik koymamışlar?
Ha. Ha.
Türk bayrağı. Şanlı Türk bayrağı.
Lan onunla niye çıktın?
Gönül dağı yağmur yağmur boran olunca akar can özümde sel gizli
Bu benim artık. Bu benim. Çöpleri oraya koyma.
Yavaş git anne, kamera düşüyor.
gizli bir tenhada can cananı
Bakın nasıl mutlu. Sırıtık.
Her yerde Türk bayrağı var.
bulunca Sinamı
Arkada bile var.
Oğlum burası Türkiye lan.
yaralar yaro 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 yaro.
Türk olduğumuz belli lan.
Bir buçuk boy kadar gerisinde altı numaralı My Queen Love.
Sakındım, sarıldım uzaktan, biri var, biri var.
Elhamdülillah.
Satır satır
Bir Beşiktaş bayrağı, bir de Türk bayrağı.
bakıştım ve yatıştım görünce bir o var, iki var.
Beşiktaş'ın bayrağı zaten Türk değil mi bak?
Türk bayrağıyla Beşiktaş bayrağı aynı.
Kara Kartal.
Çekil lan. Batman.
Batman bayrağı. <laughs> Bu ne? Bu ne?
Türk bayrağı.
Türk bayrağı değil. Neden? Ay kırmızı mı? Aa, Orkun Işıtmak.
Niye kırmızı yandı gene?
Geç ya, ne olacak? Antalya'da bir tane kamera yok.
Evet, hiç yok. Bir gün ne olduğunda okulundan dönerken yok mu abi?
Tramvay gelmiş, o yüzden hemen kırmızı yandı.
Vuri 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 vuri.
Sakin olun gençler.
Sakin olun amcalar.
Anne niye bu kadar sinirlendin? Ha? Arkadaşlar, annem okulu iki senede bitirdi, bir senedir diplomasını bekliyor.
Beyin gitti.
O yüzden birazcık sinirli. Asabi erkek yani.
Ben, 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 ben.
Bankanın önüne bak.
Gel lan.
Biliyorum.
Önümüz işte bu.
Şarjını bitirmeyin mi?
Bir dakika. Bir dakika.
Dokunur yüzüne, bense yatağımda kokunu ararım. Beni kalbinde öldürsün de hala her şarkımı sana yazarım.
Bir dakika, ben göremiyorum ama. Açtı.
Soğuk rüzgarlar var yüzüne, Bana son kez bak, uzaklara savrulur.
Ha.
Ver bir.
Aynalama yöntemini yapacaktım. Ama olmadı.
Beceremedim.
Annemin durumu vahim. Ayaklar <laughs> ayaklar dipte geziyor.
Aha şimdi bak. Bak aynalamayı yapıp. Bir dakika ben göremiyorum lan.
Olmamış lan.
Bir daha ya. Adam ayakları uzatmış. Dur lan bir dakika oğlum, bir dakika. Bunlar ne? At oynağı.
Videoda değiliz.
At oynağı gibi. Ne bu? Bir dakika. Bu ne?
At oyna.
Doğru.
Bu ne? At oyna.
Senin ayağın.
At oyna.
At oynağı.
Nereden alacaksın?
Halk Eğitim Merkezi'nden.
Tamam.
Devam.
Geldik arkadaşlar.
Oha! Bu ne lan? Oğlum bu ne?
Gelecek misiniz?
Abi!
Gelecek miyiz? Geleceğiz tabii ki.
Aha bak! Bak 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 geliyor.
Geleceğiz değil mi?
Hadi o zaman.
Bakalım. Tamam abi.
Kameranı kapat artık ya.
Hani bir dakika bak.
Her şeyi çek.
Her şeyi çektin diyor ya.
Böyle ya.
Bunlar YouTube'da kalıyor kalıyor kalıcı.
Tamam hayatım, bırakır mısın artık?
Hatıra! Lan!
Hadi!
Geldiğimize göre kemer çıkarabiliriz. Kemerle gitmeyelim. Kemer arabada lazım oluyor. Oh, böyle bir daha uzatan da. Güzel. Böyle de güzel çekiyormuş ha. Haydi gidelim. Haydi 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 haydi. Tabii ki maskeleri takıyoruz. Korona dönemi.
Gir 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 geç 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 geç.
iki bin yirmi ben senin dıt dıt.
Gitti. Gitti.
Kitle kitle. Cebimdekini alan Petito. Al anne.
<laughs> Benim benim.
Al.
Ne yapacağım ben onu?
Ye ye çikolata çikolata. Çikolata sağlıklıdır.
Ya al.
Ye ye.
Ben yiyeyim oley, ben yiyeceğim oley.
Hayır.
Kim bilir ne yaptın gene çikolataya.
Ya vallahi bir şey yapmadım.
Hayır yemem ben onu.
Uyku tozu koydum.
Ben onu yemem.
Anne yeme anne.
Anne sen başka bir şey ye.
Yürü.
Burada sınava girdiydin değil mi?
Hayır ben gel ben aa ben buraya geldim.
Hı?
Annem buraya yazılmıştı. Geldim ben buraya.
Yazıldı mıydı?
Evet.
Ne zaman geldin?
Ya üç sene önce.
Anne biz buradayız. Ha?
Ben gel geldim buraya. Üç sene önce değişmiş bak burası yok. Anne biz de gelelim mi? Abi gidiyor hadi. Annem gel dedik. Peçete yapsana.
Sen al.
Gel sana harçlık vereyim. Bekle.
Maskeni kaldır.
Sana harçlık vereyim.
Maskeyi kaldırın.
Maskeni kaldırır mısın?
Merhaba, diplomayı buradan mı alıyorsun?
Buradan ama e, şey herhalde hepimiz birlikteyiz. Değil mi?
Yok, hayır.
Siz? Diploma. O zaman şöyle yapalım. İçeride beklemeyelim. Birinci sırada siz, ikinci sırada siz. Kapı kısmından çağırayım. Oldu mu?
Olur olur.
Temize alın. beş dakikaya en fazla çağırayım. Tamam.
Birlikte bekleyelim dışarıda.
Evet evet. Burada beş dakikaya alacağım. Hiç içeride kendinizi tehlikeye atmayın.
Kendinizi tehlikeye atmayın.
Kendimizi içeriden istedik.
Aynen.
Oo.
Kendimizi içeride nasıl tehlikeye atacağız?
Enes ne yapıyorsun?
Anne çıkmaya çalış.
Anne. Ben mi çocuk geldi?
Çıktım. Yuhu!
Ben mi çocuk geldi?
Başardım. Başardım abi ben de çek.
Ne var lan?
Ah. Tamam çekme.
Vallahi ben gibi isterim. Sen karanlıkta kalıyorsun az. Az karanlıkta kalıyorsun, buraya gel.
Çekiyorum zaten sadece.
Ayağını çekmiş yenge. Oh.
Battı mı lan diken?
Bu zehirli kaktüs ha. İğnesi batarsa öldürüyor.
Ya ne?
Bana daha iğnesi batmadı. Sen dene. Abim sen sadece kutusuna dokunuyorsun ha. Lan yapma. Devletin bu.
Aa, buradakilere dokun.
Hoş geldiniz. İki tane online sınav vardı. İkisine de katılmış mıydınız siz?
Evet.
Adınız soyadınız?
Ee, Canan Çiftçi.
Canan?
Çiftçi.
Canan Çekiş. Siz ne için gelmiştiniz?
Ben e, bir şey soracaktım da.
Tabii.
E, yeni kayıt olacağım da ben. Açık öğretim.
Açık öğretim değil mi?
Evet.
Bizim e, dışarıda sağ tarafta konteyner var.
Tamam.
Konteynerde.
Tamam.
Canan Çiftçi. Canan Hanım diyeceğiniz?
yirmi beş.
Hı hı.
Arif.
Anne adı.
Adile.
Bir kimliğinizi görebilir miyim size zahmet? Canan Hanım. Baktınız siz sistemde mezun yazıyor değil mi?
Evet.
Allah Allah. Burada da öyle yazıyor. Hayırlı uğurlu olsun.
Ne tesadüf.
<laughs> Şuradan kendi yazdığım yerin yanına Canan Hanım imzanız.
Yalnız kaldım öyle.
<laughs> Biraz heyecanlandıralım canım.
Aynen.
Canan Hanım, diplomanın herhangi bir ücreti yok.
Kendi yazan yere değil mi?
Kendi yazdığım yerin yanına. Diplomanın herhangi bir ücreti yok Canan Hanım. Ancak bu mutlu gününüze özgü şöyle düşünürseniz burada bazen maddi durumu olmayan
Tamam.
Anne.
kimsesiz öğrenciler oluyor.
Anne.
Gönüllü olarak desteklerim derseniz sadece onu kabul edebilirim.
Anne.
Şuradan hemen belgemi bakayım.
Ne? yirmi senedir okuyorum, boşa mıydı? <laughs>
yirmi sene olmamıştır herhalde.
Kolay gelsin. Sağ ol.
Hocam ben diploma alacaktım ama.
Dışarıda bir bekleyen beyefendi var. Ee, ondan sonra sizi alayım. Olur mu? Dışarı kapı kısmı.
Hayır, para falan yatırılıyor mu bir yere?
Hayır hayır, yatırmanıza gerek yok. beş dakikaya da sizi alırım. Canan.
Çiftçi. Canan Hanım, bir T C kimlik numaranıza bir bakın. Şimdi ben onu tekrar alayım. Ve şöyle size takdim edeyim. on sekiz şeyde Mayıs'ta e, bir tarih öğretmeninden almıştım dersiniz. Yolunuz bahtınız açık olsun. Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Ne demek estağfurullah. Çok teşekkürler. Kendinize çok çok iyi bakın. İyi günler dilerim.
Kolay gelsin.
Sağ olun. Siz ne için gelmiştiniz?
Diploma için.
Tamam, dışarıda iki beyefendi var. Onlardan sonra sizi alın.
Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Kendinize çok iyi bakın. İyi günler.
Al bakalım tamam.
Yırt at ya. Yırt at endekini. Bir işe yaramaz endeki.
Çavdır.
Diplomayı aldık. Bir işe yaramaz değil mi anne bu?
Diplomayı göstereyim.
Yırtsın atsın.
Şimdilik yaramaz.
Evet. Şimdilik yaramaz. İnşallah üniversitede kırk senede bitirirsen. Değil mi?
Sus ya.
Ee, o zamana ben
Alayım mı hayatım?
Ben de on bir ya da ben de ben de on iki ya da on bir yıl sonra karnem alacağım.
on iki artı kırk, on iki artı kırk. Ben elli iki, ben elli iki yaşındayken sen üniversiteyi bitirmiş olursun anne. Belki daha geç. Ama bitirirsin gene de ya.
Hadi Enis. Bak kıvırıyorsun sen abi.
Aynen. Kıvırıyorsun Enes.
Ben
Şükürler olsun mezun olduk. Şükürler olsun mezun olduk.
Lise diploma.
Lise diploması.
Milli Eğitim Bakanlığı.
Milli Eğitim Bakanlığı.
Canan Çiftçi.
Canan Çiftçi.
Arif Edile.
Arif. Buyurun efendim.
Çavdır. Alan yok.
Hadi.
Bastırma ya.
Açık Öğretim Lisesi.
Bir dur bir.
Bir saniye ben hallederim.
Aa! Uğraşalım lan.
Yine.
Allah verir seni sen.
Oğlum ayağıma sıktın sadece.
on dakika diyorsun.
Salak. Oğlum elime de sıksana.